Herkese tekrardan selamlar. Bu videoyu yaptığım için öncelikle kusura bakmayın. Özür diliyorum sizlerden. Çünkü birazcık konudan bağımsız olacak. Ne öğretici bir video olacak, ne oyun hakkında bir video olacak. Bu videonun konusu benim yaptığım editler hakkında bir açıklayıcı bir video olacak. Kiminiz drama diyebilir, kiminiz bu çocuk ağlıyor da diyebilir. Kiminiz de haklı olarak açıklama da yapıyor olabilir. Her şeye açığım. Yorumlarda yine düşüncelerinizi belirtirsiniz. Sıkıntı yok. Cevaplarız. Şöyle bir giriş yapacağım. Herkese selamlar. Bugün Rise of Kingdoms'ta şunu şunu yapacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olup like atarsanız, zilleri açarsanız ve bir de yorum bırakırsanız sevinirim. Bu birinci giriş. Benim hiçbir zaman yapmadığım giriş. İkinci giriş de şu. Herkese selamlar tekrardan. Ben Pikachu G G Oğuzhan. Bugün Rise of Kingdoms'ta şunu şunu yapacağız. Bitti. Öncelikle birinci soru şu. Siz böyle mi giriş isterdiniz yoksa ikinci girişi mi isterdiniz? Ben her daim klasik benim girişimi yaptım. Hiçbir zaman sizlerden bir abone olun, like atın veya beğeni atın veya bir yorum atın şeklinde bir şey söylemedim. Yani benim kanalıma baktığınız zaman zaten elli tane falan video var. elli elli beş tane video var. Bir sene boyunca attığım videolar. Ve birkaç videoda sadece sonunda demişimdir. Şöyle demişimdir onu da. Videoyu izleyiş açısından beğendiyseniz yorum atabilirsiniz. Beğenebilirsiniz. Eğer ki bir sıkıntı varsa da, hani beğenmediğiniz bir şey varsa da yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ben böyle giriş yaptım. Şimdi şöyle bir video at. Şanslı altın sandıklar. Videoya giriş falan yapıyoruz işte. Ben anlatacağım. Videoda da arkada siz editleri görebilirsiniz. Bu videonun süresi sekiz dakika. Videoyu baya baya kırpmışım vesaire her zamanki gibi. Ve ilk iki dakikasında yedi tane edit kullanmışım. Videonun tamamında da toplam on altı tane edit kullanmışım. Yani ilk dakikalarda bu mesela anlık seslendirme yazan da edit, o da dahil. İlk iki dakikada biraz cıvkını çıkarmışım, bunu kabul ediyorum. Çünkü bu videonun altında çok fazla iyisiyle de kötüsüyle yorum geldi. Bugün en son bu videoya bir tane daha yorum geldi. O birazcık kalbimi kırdı mı diyeyim, üzdü mü diyeyim, hani ağlıyor dediğiniz kısım bu olabilir belki. Adam yazmış ki sizi yeni izlemeye başladım. Cidden çok edit yapmışsın. Direkt kapadım videoyu demiş, tamam mı? Şimdi her yoruma tabii ki de saygım var. Sıkıntı yok. Yorumları da silmedim tabii. Hepsinde de kalbi bıraktım her zamanki gibi. Bir yıl oldu neredeyse. Her yorumu okudum. Her yorumun altına da ben bir yorum atmaya çalıştım. İlk başladığımdan beri zaten. Kötü yorumlar zaten vardı bu videonun altında. Yani kötü dediğim şöyle kötü. İşte editler hakkında çok fazla edit koymuşsun şöyle böyle falan. Ben de hani onlara normal bir şekilde söyledim. Dedim ki hani evet dedim, bazı yerlerde bir tık fazla edit koymuşum dedim. İlk iki dakikalık kısmı izleyince ben de anladım. Kusura bakma dedim. Bir sonraki videoda mesela iki tane edit kullandım. Şey yorumlara göre de ilerliyorum ben. Millet ne yazdıysa. Mesela kimisi de yorumun altına yazmış. Demiş ki çok güzel editler yapıyorsun. Umarım böyle devam edersin. Sıkılmadan falan izliyoruz. Kimisi demiş güldürdün helal olsun falan. Vesaire güzel yorumlar da var. Yok değil. Her yoruma ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için yine teşekkür ediyorum. Yine mesela bir edit çıktı. Ben bu videoları Adobe kullanarak yapıyorum. Adobe Premiere Pro'da yapıyorum. Thumbnail'lerini, yani sizin gördüğünüz küçük resimleri de Photoshop'ta yapıyorum. Bu Media Encoder ve After Effects'i bilmiyorum. After Effects'i biliyorum da hani doğru düzgün öğrenmediğim için de çok fazla kullanma şansım olmadı. Yine öğreniyorum. Photoshop'u sonradan öğrendim ama Premiere Pro'ya ve Photoshop'a bayağı bir vakit harcadım. Öğrenmek için daha güzel editler yapayım, daha güzel videolar yapayım diye bayağı bir vakit harcadım. Onu bir kere söyleyeyim. Buna vakit harcama sebebim hani Videoları kısa tutmak ve daha güzel izleyiş açısından daha güzel kılmak için bir vakit harcadım bu programlara. Ve ben hani ilk YouTube'a başladığımda mesela güzel bir hesabım vardı. İyisiyle de kötüsüyle de güzel bir hesabım vardı. Dedim ki hani ben video atayım ne olacak dedim. Hani bir şey olmaz, atalım. Millet dedim altın sandık videoları başta çok fazla vardı. Hani millet altın sandığın önemini öğrensin. Böyle altın sandık çekilen birliklerde oynasın. V I P seviyesini yükselsin, hız kassın, gücünü yükseltsin şeklinde videolardı. Ve izleniyor. Ben de birazcık üstüne düştüm. Mesela kamera yoktu ilk videolarda. Kamera aldık. Mikrofon yoktu. Şey, kulaklık yoktu. Kulaklık aldık. Hala mikrofonum yok. Mesela şu gördüğünüz mikrofon. Kulaklığın mikrofonunu kullanıyorum. O da birazcık kötü. Bu eski videolarda mesela daha kötüydü. Yine birkaç Denoise falan bazı programlar kullanarak hani hallettim diyeyim. Veya Adobe Premiere Pro'nun içinde bir şeyler kullanarak halletmeye çalıştım. Yine kötü. Bunun için de kusura bakmayın. Bu videoları yapıyorum. Mesela dediğim gibi editli vesaire kullanıyorum. Ben bu editleri bir pack olarak vesaire indirmedim. Ben bu editlerin her birini tek tek kendim araştırdım, buldum, kırptım. Küfürlüyse bipli koydum. Mesela birkaç videoda küfürlü koymuşum. Küfürlü koyunca da mesela çocuğun biri dedi ki hani abi dedi keşke dedi yazsaydın dedi. Ben dedi abimin yanındaydım dedi. Küfür bir anda çıktı. Mesela bunun için de kusura bakmayın. Sonradan hani buna dikkat etmeye çalıştım yine. Ara ara yine gözümüzden kaçtıysa tekrardan affola. Burada mesela hani bu video sekiz dakika. Benim kanalda çoğu video, çoğunu bırak hepsi hatta. Hepsi on beş dakikanın altındadır. Bilmiyorum aralarda kaçanlar var mıdır bilmiyorum da. Mesela videonun kaydını alıyorum, yirmi dakika sürüyor, yirmi beş dakika sürüyor. Bakıyorum videoda lan asker basmışım. Ya birinde hızlandırıyorum ya da direkt asker basma kısmını kırpıyorum. Niye? Adam zaten onu biliyor. Asker basıyor diyor. Geç diyor. Yani mesela bir gücün zirvesini oynadığım video vardı. Orada asker basmayı hızlandırıyorum. yüzde dört yüz hızlandırıyorum. Çünkü bir şey yok orada. Hani ilk baştaki asker basmadan hani şu hızlandırmada ne kadar T dörde T beşe dönüştürülür, ne kadar hız gidiyor. Orayı bırakıyorum. Hani adam oynayacaksa buna bilsin hani ne kadar hız gideceğini bilsin. Bakar ona. Gerisini izlemesine gerek yok çünkü. Şey yani boş. Veyahut da <laughs> buna birazcık güleceğim. Veyahut da mesela hani videoda çay içeyim de bir çaydan sonra bak çay da döküldü. Çay içeyim de çaydan sonra özür dileyim şeklinde de bir şey yapmadım. Yani çay içiyorumdur belki, ben oraları kırpıyorum. Videoda alakasız bomboş yerler vardır, ben yine oraları kırpıyorum. Niye? Milletin bir vakti var. Yani kiminiz okula gidiyor, kiminiz işe gidiyor, kiminiz eğlenceye vakit ayırıyor vesaire vesaire. Ha, ben anca bunu yapıyorum. Abone olabilirsin, hoş geldin. Bunu da her videoda yapmıyorum. Bir videonun hakkı sekiz dakikaysa sekiz dakika, on dakikaysa on dakika, on beş dakikaysa en fazla on beş dakika, beş dakikaysa da beş dakika. Yeter, çünkü ben sırf E dediğim yerleri kırparak, sırf boşluk olan yerleri hani bir şey dememişim, bir şeyi beklemişim. Bir saniye belki sıfır beş saniye, hani sıfır beş saniye, yarım saniye sürmüştür. Ama ben oraların hepsini kırparak videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Amacım bu. Mesela ilk Attığım videolar buraya da söyleyeyim. Bak birinci video Golden Chest, ikinci video Golden Chest, üçüncü video Huawei, Huawei paket fiyatları ucuz, kesin izle. Hala ucuz. Golden Chest, Maxi S G, Neo, yumurta etkinliği, cevher harcama, Saladin Valisi hakkında, Saladin Valisi cevher harcama, Gold Chest iki yüz altmış tane yağmacı sandığı, on üç dakika, on sekiz dakika. Mesela o Saladin Valisi niye on sekiz dakika sürmüş bilmiyorum ama onun içinde neler olduğuna bakalım. Bak Saladin Valisi bir patladı. Saladin'i ben beş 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 bir yapıyorum. Ayrıyeten cevher harcama gelmiş. Ayrıyeten güç oyunu gelmiş. Yani bir videoda üç dört tane madde kullandığım için mesela on sekiz on dokuz dakika sürmüş. Ve bu benim ilk zamanlarım. Düşünün hani bu zamanlarda da hiç Photoshop bilmiyorum. Premiere Pro'yu bile kullanmıyordum o zamanlar. Ama yine hani kırpmaya vesaire şeye çalışıyorum. Photoshop bilmediğim için de hiçbirinde mesela thumbnail yok. YouTube'un kendi üç tane mesela video yüklediğiniz zaman şey verir. Küçük resim. Thumbnail dediğim bunlar. üç tane küçük resim vardır. Onların arasından seçtiğim şeyler. Baksana Saladin Valisi birinci gün. Bu ne? dokuz ay önce, on bir ay önce işte. Hani bir yıla yakın olmuş. Dediğim gibi hani kırpıyorum. Videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Ve amacım da hani aralara edit koyayım ki millet de izlerken gülsün. Millet hani bir vakitini harcıyorsa sana, seni izliyorsa bir parça gülsün. Hadi güldürmeyi bırak, adama fazla tutma şu videoda. Benim hani yapmaya çalıştığım aslında buydu. O yorumu atan arkadaş da kusura bakmasın. Hani onun üstüne yüklenmiş gibi de değilim yani. Belli başlı yorumlar olduğu için bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Tekrar kusura bakmayın. Ben dediğim gibi abone olun falan demeden dokuz yüz otuz yedi abone olmuşum. Bir senede olmuş. İstersem iki senede olayım. Benim gönlüm rahat. Ben çünkü kimseden ne abone istedim, ne beğeni istedim, ne yorum istedim. Mesela bu videoyu doksan altı kişi de beğenmiş. doksan altının doksan altısı da yorum atmamıştır. Ama doksan altı kişiye de teşekkür ederim. Abone olanlara da teşekkür ederim. Olmayanlara da teşekkür ederim. Beğenmeyenlere de teşekkür ederim. Yani onda sıkıntı yok. İlla beğenmek zorunda değilsiniz. Zaten beğenen kişi beğenir. Gönlünde bu videoyu beğendiyse beğenir. Bu öyledir. Sırf sen araya abone olun, like atın dersen adamın beğeneceği varsa da kaçar zaten. Benim gözümde böyle yani. Ben o yüzden demek istemiyorum. Hani adam beğendiyse zaten beğenir. Adamın video hakkında bir görüşü olduysa zaten yorumda belirtir. Yani olay bundan ibaret aslında benim gözümde. Mesela işte umarım İleride böyle edit yapmaktan sıkılmazsın, izlemesi zevkli oluyor. Bunu diyen de var. Editleri çok fazla koyuyorsun reis, sürekli olunca kabak tadı vermeye başlıyor diyen de var. Sizi yeni izlemeye başladım. Cidden çok edit yapmışsın. Direkt kapadım videoyu. Bunu diyen de var. Dediğim gibi ben YouTube'a başladım vesaire. Örneğin üç yüz kişi olmuştuk. Çekiliş yapmıştım. Gücüm buna yetmişti. İki tane elli liralık kod vermiştim. Yani niye bunu diyorum? Gücüm ona yetiyor. Ben mesela mikrofon alamıyorum. Niye? Gücüm yetmiyor. Ben veteriner öğrencisiyim. Hani oradan baktığınız zaman yanlış görür müsün? Ben yirmi dört yaşında veteriner öğrencisiyim. Ayrıyeten evliyim. Hani bu videoda da bunu da söyleyeyim. Haziran'da da baba oluyorum. Allah kısmet ederse Haziran'ın sonunda. Yani şimdi ben eş zamanlı bunu yapıyorum. Bunu, o, okul okuyorum. Aynı zamanda çalışıyorum dediğin zaman buraya da bir iyi vakit ayırdığımı da düşünürsek, bir emek harcandığını da düşünürsek şu yorum sadece biraz kırıcı oldu. Hani bunu demek istiyorum. Bu yorum cidden çok edit yapmışsın, yarıda kapadım videoyu. Yani ağlıyorsun diyeceğiniz kısım da bu belki. Yarıda kapadın abi. Yarıdan sonra zaten bir şey yok ki. Ben burada V I P'leri anlatıyorum vesaire. Hani izlesen de olurdu, izlemesen de olurdu. Yani dört dakikayı izledin zaten.
Bu da son edit. O da kapanış yani. Mesela bu videoda kullandığım editler şurası ve şurası. Burada on altı tane edit var. İlk iki dakikasında yedi tane dediğim gibi kullanmış. Bu başka bir video. Ben böyle her dakikayı not alıyorum. Hani komik bir yer vardır. Komik bir yerin yanına ekliyorum. Bu diğer video dediğimde hangisi biliyor musunuz? Yeni etkinlik kırk dört çevirdik diye bir video. Ama buraya yaymışız mesela. Kamera açısını için kusura bakmayın. Ben bu videoyu mesela çekerken evde boya badana yapıyorduk. Gece üç vaktiydi. Ben bunun bitecek zannediyordum. Meğer bir günü varmış. Madem geldik dedim çevirelim. Oradan vakit ayırıyorum. Buraya geliyorum. Ha, gerçi bu videoyu da on altı edit kullanmışım da hani on altı editi ne ara kullandım hiç bilmiyorum. Ve bu videoda hani kaçıncı dakikasında bitiyor mesela bu edit? yedinci dakikada bitiyor. Yani son dört dakikada hiç edit yok. Demek ki ya bir şey anlatıyorum. Bir konu hakkında konuşuyorum. Konuyu bölmeyeyim diye. Eleştirilen videoyla bunun arasında da iki tane video var. Şey bir tane video var. Şu video var. Burada mesela iki tane mi üç tane mi ne edit kullandım sadece ve hani çekiç oynamışız. sekiz dakikaya kısaltmaya çalışmışım. Örneğin artık otuz beş heykel etkinliği. Daha etkinlik takviminde görünmeden atmıştım ben bu videoyu. Şu video eleştirilen video mesela. sekiz dakika, altı dakika. Yani yeni etkinlik, koca yeni etkinlik. Yani bir ton şey var Allah bilir içinde. Hani bu, bu videoda da herhalde yine hiç edit kullanmadım. Ama hep E dediğim yerlere vesaire vesaire hep buraları kırptım. dört dakika, sekiz dakika, on dakika, on üç dakika, sekiz dakika, yedi dakika, on üç dakika. Bak dört yüz günde iki bin sekiz yüz heykel nasıl kasılır komutan tavsiyeleri diyorum. Hem yeni gelenlere hem orta seviye oynayanlara bir şeyler anlatıyorum. Ama bu video on üç dakikayı kırpıyorum bunu ya. Patlama noktam herhalde burası. Bu videoyu on üç dakikaya düşürüyorum. Yeni başlayanlara tavsiyeler, neler neler anlatıyorum. Nelere değiniyorum Allah bilir. Ama on beş dakika. Bu kadar vaktin içinde ben buna vakit harcıyorum ve bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ama izlenip izlenmememi dert etmiyorum ben bu arada. Yanlış anlaşılma olmasın. Ben şu video altı yüz kırk izlenmiş, şu canlı yayın altı yüz kırk izlenmiş diye üzülmüyorum. O canlı yayına katılan yirmi, yirmi beş, otuz kişiye her birine teşekkür ediyorum. altı yüz kırk kişiye yine teşekkür ediyorum. bir nokta yedi bin izlenmiş üç günde. Ne mutlu izlendiysen bana. Adam mesela bunun altına da yazan var. Diyor ki güldürdün diyor başta. Hani de böyle devam diyor. Bu, bu tarz buna benzer aynısı değildir de. Buna benzeyen diğerler de var. Hani ben zaten yani yorumlara göre hareket ediyorum dedim ya. Sıkıntı yok. Bu videonun altına da yazın yine yorumlarınızı. Ben yine o yorumlardan ders çıkarırım. Onlarda hiç problem yok. Yani demek istediğim, ben bu şeylere vakit harcıyorum, emek harcıyorum. Bunları da düşünerek hani bir yorum atarsınız diye tahmin ediyorum. Beğenin falan demiyorum. Bakın bunları da düşünürsünüz diyerek bir yorum atarsınız. Editleri beğenmiyorsanız da hani ben yine editli videolar yapmaya çalışacağım. Editli yapmasam zaten bulunduğum çizgiden devam edeceğim ben. Yine videoların her birini kırpacağım. Yine on beş dakikanın üzerinde tutmamaya çalışacağım. Yine ara ara edit koyacağım. Belki yine on tane, sekiz dakikalık videoya on tane edit koyacağım. Belki de vaktim olmayacak, on dakikalık videoya iki tane edit koyabileceğim gibi. Ama ben bulunduğum çizgiden yine devam edeceğim. Bu videoyu da tekrardan tekrardan çektiğim için kusura bakmayın. Bazı şeyleri herhalde tekrar söylemiş olabilirim veyahut da oradan oraya da atlamış olabilirim. Bunun için de özür dilerim. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Seviliyorsunuz.